Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, beklenen an geldi. O domuzlar yavruladı mı? Ama bugün yavrulamış olması gerekiyor normalde. Çünkü F P S'imizde bok gibi oluyor şu an. yirmilere düştü, yirmi beşlere düştü. yetmiş dişi otuz erkek domuzumuz vardı. Toplam şu an kaç yavru çıktı? Şok şok şok. E T'nin domuzları F P S'e, F P S'e bakar mısın? Yusuf ediyor. Eskiden nereye baksam sen vardın. Şimdi nereye baksam domuz dolu <laughs> hesabı. Yani o kadar çok fazla domuz yavrulamamış mı? Ne olmuş lan? Ben mevzuyu anlayamadım. Domuz var mı acaba o kadar çok diyeceğim de çok lan. Büyüklerin altında gözükmüyor bir daha. Bakar mısın? Arabanın yukarıya çıkalım. Oradan bakalım. Bence biz daha az görüyoruz olandan. Oğlum bilgisayar bile donuyor lan şu an. Hareket edemiyorum ha. Bunlar lan dışarıda. Abo. Gözleriniz bozulabilir. Yemin ediyorum insan gözü dayanmaz buna. Biz bir bok yedik de. Ölenler de var işin içinde. Doğumdan ölmüşler hayvanlar. Ne yapsınlar? Var ya zibil zibil. Evet abi. Hepsi yavrulamış mı? Yok. Daha hepsi yavrulamamış. Ee, birkaç tane de ölümüz de var. Ama oğlum çok yavru var lan. Bak sayacak olursak üç dört, üç, yedi, dokuz, on bir, on üç, on, oğlum bayağı var. Var var var. Yani iki yüz seksen tane yoktur ama rahat bir yüz tane vardır. Buna bakar mısın? Kapıda birlikte hepsi bu sürede.
Şimdi herkesin kafasındaki o soru. Bunları nasıl temizleyeceğiz? O da domuz bilgisayara dayanmaz ki. Desek ki iki üç kişiyle girsek desek F P S bir oynarız. Bakar mısın abi? İp, ip gibi de dizilmişler. Abo. Bir resim alayım ben buradan, dur. Abi bu ne? Büyüklerin hepsini öldürsek yüz tane, yirmi altı etten bin altı yüz et mi yapıyor? yüz altmış yapmayacak kesin. Lan çıkmayın işte. F P S'in ağzına sıçtınız lan. Derdi ne acaba şu kapıda bunların? Abo. Bunlar aç. Acıkanlar başka yere gitmek için mi yapıyorlar acaba? Dur. Oğlum yem, bir yemede mi yiyorsunuz? Gözlerinizi kapatın. Yo dolu. Lan gidin yemeğinizi yiyinsene. Bak şimdi bak nasıl dağılıyorlar, iyi bak. Benim sıkmıyormuş. Hiç gerek kalmadı, dağıldılar. Eğer bunların hepsi büyüsün, bunlar bana bilgisayarı kırdırır. Adamın adım atışına baksana, adam iki adım atıyor geri gidiyor gibi sanki. Yanım var ölen etlerini. Yapma kardeşim. F P S'iniz bok gibi zaten.
bir F P S gördüm. bir. Ama orada e, yüz yavru garanti var. Bak yüz garanti ama yüz seksen var mı bilmiyorum. Ama yüzü garanti. Etleri toplayalım. Etleri satacağız mı? Tabii ki de hayır. Marketçi orada biriktirip duracağım. Anasını satayım. Ne var ne biriktireyim bari. Ne kadar birikecek et. E belli olmuyor ki. Demiyoruz ki. Abo. Oğlum dur. Bohlik de dur. Cenazelerimiz varmış kesin bunlar da esildi anasını. Acıktan gittiler. Abarı. Kaç çıkacak merak ediyorum. Doldu bile kutu. Koyup gelelim boşalalım. İyi lan on F P S alıyoruz gene ya. Gene iyi. Tahtaya koyalım bari, tahtaya koyalım kutuları. Sabit durduğumuzda otuz beşe kadar çıkıyor. on iki dokuz. on iki dokuz kaç yapar? Tabii ki de elli bir değil mi? Evet. yirmi bir tane çıktı bir tanesinden. Yani daha bunların büyümesi gerekiyormuş. Onların dediği bu. Daha nereye kadar büyüyecekler hiç bilmiyorum. Çekil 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 çekil. Abarı. Çiftliğe bunu iki kat büyük yapmadığıma pişmanım. on iki üç on beş on beş on bir daha. yirmi altı. Oha büyümüş tam, bu tam büyümüş. Burada var. Neyse gözlerimiz alışır bir süre anca. Asıl sıkıntılı olan olay ee, bu kadar domuz varken bu kadar domuzu sattığımızı düşünsene bir.
Ay bir de yavrular da var işin içinde. Ya bu kadar erken çıkmasa. Domuz. Evet, yüzde üç fire verdik. Daha başka firemiz yok herhalde. Yok, evet. Daha arkalar mı domuz kaynıyor. Önü görüyoruz vallahi. Hemen. Yemlikler bitiyor. Buradan yiyorlar diyor. Utanmıyorlar. Lan kardeşim çekil. dokuz tane üç tane eksik var onda. Bunları ayıralım. Ha, bunları buraya koyalım. Sen dokuz tane değil mi? Sen de burada kal. on ikileri götürelim buradan. O kadar çabaladık ama yetmiş domuz aynı anda doğurtamadık abi gene. Başaramadık. Ama bildiğim tek bir şey var. Çiftliği hemen genişletmem gerekiyor. Yoksa yani orada izdiham yaşanacak ve birbirlerini yemeye başlayacaklar. Tamam, şöyle dolu yapalım. Merak ettim kaç tane kutuyu doldurabileceğim buraya ben. Ona nasıl bir genişleme yapabiliriz acaba? Onu düşünüyorum da şimdi. Yemsiden yiyorlar değil mi? Biraz daha alan yapmamız lazım bizim bunlara. Şurada çok birikiyorlar. Bunun için abi şuradan biraz alan çıkarmamız gerekiyor. Bir daha öldü. Hayvanlar yiyemiyor, yem yiyemiyorlar. Bak sıkıştı bu da buraya. Sıkışan ölüyor abi. Sıkışan ölüyor. Böyle bir şey yapsak. Dur. Olmadı.
Tam denk getirdik lan. Vallahi da. Güzel. Buraya yapmam gerekiyorsa bunlar da ölecekler abi hepsi. Niyeyse oraya birikiyor hepsi. Bok var sanki orada. Lan salsak da ölseler mi lan? O kadar F P S'te oyun oynanmaz anasını satayım. Aaaa! Geri geri çıkmadığını gördünüz. Anca önün. Ben neyin kafasını yaşıyorum böyle? Oğlum dur lan. F P S'ten bu da ne yapacağını şaşırdı. Koyamayız ki biz bunu böyle. En mantıklısı bu. Da bu da çitlere yetmez gibime geliyor. Yok mu tek seferde böyle bir beş yüz bin ilk satışımız? Daha da güzel olur değil mi? beş yüz bin. Oyuna, oyun boyunca yetmez ha.
Bununla e, en azından bir her birini ikişer tane yapsak sekiz on altı tane çit yapabiliriz abi bunlarla biz. F P S'ye bak, F P S'ye bak, F P S, F P S. Ay yandım anam yandım. Allah'tan hepsi yavrulamadı. Oha lan bitiyor lan. Aa bitiririz lan biz bu çiti. Cidden bitiririz. Az bir tahta kesersek. Araba nereye gidiyor? Vallahi bitti. Kesmeye bile gerek yok. Evet, domuzlar sığmadı. Çiftliği genişletiyoruz. Çek. Çiftlik ke genişletiyor ke hayvanlar sığmadı ke. Tamam. Şimdi daha bir iyi oldu diye düşünüyorum. Görüşleriniz nedir bilmiyorum tabi. Bunları tabi abone olup bildirimleri açıp like atıp belli edebilirsiniz. Lan aman kardeşim kaç tanesiniz lan? Ceset kaç? Ceset vardı lan burada. Lan o yaşıyor muymuş? Ha ölüymüş. Bunu hal onun için geçemiyorlar biliyor musun? Ölenleri ayrıştıracağız abi. Yemeği bak, yeme yeme. Ve bunlar doldurdukça yem boşalıyor. Doldurdukça yem boşalıyor. Neyse yirmi ay yirmi doldurmuş. Bazıları yemlikte hala sıkıntı var ha bak. Doldurmuyor hala. İçine sıçmış it herif. Aslında şuradan şöyle genişletsek az bir şey. Bu taraftan da biraz açsak mantıklı olur aslında değil mi? Gayet de güzel de olur aslında. Ama onları Her yer yavru kaynıyor. Şuna bak. Burada bile gördüğünüz üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on beş tane geçkin şu yavru var. Yani yüz yavru garanti ya. Aman nazarlar değmesin. İyi ki başka yavrulayan yok. Ulan yatıp kalkacağım, deneyeceğim diye yavrulayan olacak mı diye. Bu da neyimiz? Tepemiz, zirvemiz, rampamız. Nasıl yapılır bilmiyorsanız video var abi, hemen izleyebilirsiniz. Buradan <coughs> çatı koyacağız. Daha bunu çıkarırız ya yukarıya doğru. Bu arada istediğiniz tarz video varsa söyleyebilirsiniz abi, yapabilirim hepsini, sıkıntı yok. Sadece istek ve önerilerinizi yazmanız yeterlidir. Bir tepe vardı abi, şu tepe. Şu tepeye de tavuk çiftliği düşünüyorum. Yine bilgisayarı kaldırıyor yemin ediyorum. Şuna baksana. Vallahi bunu bilgisayar kaldırmasını kaldırıyorsa şükür diyeceğiz abi, şükür, başka hiçbir şey değil. Şuna bak. Şuna bak, şuna şuna. Bu ne lan? Bak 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 bak. Yolda yumurtanın derdine bak. Allah'ım her yere yumurtluyorlar bunlar. Her yere, bildiğimiz her yere. Bunların yemini doldurayım bari, bunlar da ölmesin acıktan. Bir şey. Doldurmasa bunlar da gidiyormuş kalpten. Lan kapı niye açık kaldı? Yumurtanızı kırdım. Cici var mı lan, bir tane yumurta alayım elime. Yok, boşmuş. Bunda. Bunda. Kaldırmıyorlar. Tuhaf.
Adamın gidişi bile değişti değil mi şu an? Yatıp kalkacağız abi, bekleyelim kaç domuzumuz olmuş. Kardeşler yattım kalktım. Gidiyoruz bakalım. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz daha. Daha biz neyle dans ettiğimizi de bilmiyoruz. Bakalım. Daha yeni yatmış kalkıyorlar. F P S yokken şuna yatıyorken şuraya çıkmamız lazım bizim. F P S'e bak, F P S'e bak, Allah aşkına F P S'e bak, F P S'e. Ya Rahmanirrahim. Daha yavrulayacaklar bak şimdi, iyi bak, iyi bak. Öldü, bir daha gitmiş. Bir daha gitmiş, bir daha gitmiş. Oğlum bunlar niye ölüyorlar? Yavruların derdine bak şuradaki. Amanın amanın amanın. Böyle yemleri mi yok ki hayvanların? Bir günde yem bitmez ki abi. Var. Niye ölüyor bunlar peki? Baksana abi şunlara. Erkek mi? Oldu belli değil. Lan yatıyor mu lan bu? Yo. Altında domuz varmış. Cinsiyeti ne acaba? Gözükmüyor ki hiç. Evet. Heh, şimdi ölmüş, tuhaf ölmüş. Kişiler ölüyor. Yavruyu mu doğuramadı acaba? Hala ölmeye devam ediyorlar. Bir hastalık bulaşmış olması lazım. Abi şu yavruların derdine bu ne lan? Vik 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 orada. Bir daha gitti yanımda. Bir orada gitti. Ne oluyor yavru doğduysa siz niye ölüyorsunuz? Anlamadım ki bir türlü. Bu yavrular niye hiç ölmez? Abarı. Yavrunun derdine bak. Burada bunlar bunu tıkıyorlar abi. Baksana şunlara. Ben bir çıkayım buradan. Kafayı yedi iyice.
Masa değil mi şu arada? Bir döndürür anlık. Yapamıyorlar. Dostlar, videomuz buraya kadar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Eğer ki bu videoya bin like gelirse hafta içi aa, o ayılar getireceğim, çiftlik bunun içine sokacağım. Demet deme. Ben niye kızarttım bilmiyorum. Kırmızı şeye baktığım için büyük ihtimalle. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.